Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün Renault Master'ı en zor uçurum yollarına sokacağız kanka. Bak bu haritayı yeni buldum. Öyle bir uçurum yolları var ki hani diyeceksiniz ki lan bu araba oradan nasıl gidecek? Bu araba oraya gidecek mi? Kanka ağır yük serisi yapacaktım aslında burada da. Bir ufak bir deneme yaptım. Araba gitmiyor kanka. Çıkmıyor yani. Patiye kalıyor. dört çarpı dört patiye kalıyor böyle, o kadar zorlu yollar. Zaten ilerleyen dakikalarda göstereceğim o yolları da diyorum ve kankam Renault Master ne zamandır çekmiyorduk. O da güzel olur böyle. Bir karışık güzel bir şey olsun dedim. Renault Master isteyenler vardı. Renault Master'ımız içi simsiyah oldu. Bu yüzden dıştan süreceğiz. Zaten bu bölüm tamamen dış kankası. Hadi bakalım. Otomatik vites gidiyoruz şöyle. Ama bu bölümde nasıl yapacağız bilmiyorum. Sürekli mouse var. Aha aynamızı kırdık lan. Oğlum ilk dakika aynayı çarptık lan. La has kadrom. Dur. Bak aynayı şuraya bıraktım has kadro, tamam mı? Şu göl götürmeden siz onu bir halledin bakayım. Diyorum ve başlayalım yola. Kankam dört çarpı dördümüz açık. Kapatayım mı? Zorlandığı yerde açar sadece. Dur lan öyle yapalım. Bir de yükseltme kiti falan taktık, böyle biraz master yukarı kaldırdık kanka. <clears throat> Şimdi sadece arka itişli. Takıldığı yerde dört çarpı dört alırız. Güzel olur. Böyle değişik bir içerik olsun. Bu yollar traktör gitmez o derece. Bakalım traktörün gidemeyeceği yollardan Renault Master başarılı olacak mı? Evet dostum, kanalıma yeni geldiysen abone olarak, like atarak, yorum yaparak bana destek verebilirsin. Bunlar benim için çok önemli. Umarım yaparsın. Şimdiden yapanlar için teşekkür ederim. Yapmayanların da canı sağ olsun diyelim. İlk dakika lan. Daha burada da kalmazsın be. Of. Oha. Aa, en son videoda direksiyonu full force'da unutmuştuk. Şu anda bak şimdi. Bak. Bıraktım direksiyonu bak. Patiye kalıyor. Nasıl gidiyor? Dur kalk kanka. Burada kalmamamız lazım. Ona full force'da düzeltsem lan, burada yoksa var ya bizi yamultur lan bu. Bak şimdiki motorumuz şu kadar bir şey, tamam mı? Al şu, şu kadar bir şey. Yeni aldığımız motor bu kadar bir şey. Kormaz şu anda orada, yeni geldi kanka. Videonun son dakikalarını gösteririm. Kormasımız geldi kanka. Büyük motor, kocaman. Artık neler yaşayacağız siz görün yani. Hiçbir şey demiyorum. Az kaldı. Yavaştan topluyoruz sistemimizi. Hadi bakayım. Böyle çıkalım. Yapıştırsak mı? Fazla da hızlı gitmek istemiyorum. Çünkü böyle tadını çıkaralım kanka, anlıyor musun? Bugünkü videomuz tadını çıkartmalık. Tam tadımlık. Yalnız bu yollarda harbiden biz bununla nasıl gideceğiz be? Lan. Of. Zorluyor. Harbiden zorlayacak bugün kankalar. Bugün günlerden zorlama. Sport var mı acaba bunun? S yok. iki yok. iki var pardon. Bu ne oluyor acaba? bir var mesela. Bu neye yarayacak bu bir? Neyse biz gene D'de gidelim. Bu D bir iki diye vitesler var. Bu bir iki ne oluyor?
Hiç bilmiyorum ya. Şöyle gidelim. Aha. Bizim Hasan amcanın evi. Ya da Mustafa Sezer'in evi. Burada Mustafa Sezer'e selam olsun. Master uçuruma sokan koca yürekli adam yazacak şimdi. Biliyorsunuz Instagram'da, hatta bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'da kanka günün yorumu falan yapıyoruz. Ya da böyle beni etiketlediğiniz komik bir video olduğunu onu paylaşıyoruz. Kaza videosu olduğunu onu paylaşıyoruz. Açıklamada Instagram linkim var. Gelebilirsiniz. Güzel içerikler oluyor. Derken arabamız bak. Bak nasıl titriyor. Belli oluyor mu la direksiyon? Bunu iki üç katı titretişimi açacağız. De niye gitmiyor la burada? Daha bu yoldan çıkmıyor bak. Ben buraya ağır yükle geldim. Hadi ağır yükle çıkamadın anladım. Yük yokken niye çıkamadın onu anlamadım. Bak bu yolda böyle kaldıysa bu araba ileriki yollarda imkansız kanka. Çünkü öyle böyle yollara girmeyeceğim. Hadi hadi. Oh şimdi L'den H'yi alalım geri. Çünkü tadımlık kankası. Her yerde de kolay çıkmasını istemiyorum. Tamam istesem zorlasam, çok zorlasam geçer. Hızlı girsem falan viraja geçer. Ama yani öyle de olmaz be kanka. Yani biraz güzel olsun. Eyvah. Uzattık biraz. Of bu videoda. Bak mouse'u burada bir yere almak istiyorum. V üçte buraya kendime yer yapacağım. Mouse'u buraya alacağım. Yani gözükmesin diye. Vitesi falan yukarı alacağım. Ben niye şimdi gazı kestim? Bak gazı kestiğim için çıkmıyor araba var ya. Hadi bakayım. L'de mi gitsek ya da ya? Çok da kalmasın. Ulan Master soktuğumuz yollara bak. Ben buraya Raptor'la girseydim aslında. Yanlış yaptık bak Raptor'la. Buraya eğer Raptor'la girmemi istiyorsanız Raptor yazın kanka. Bu yeni Raptor'la. Veya Qashqai ile. Ama Qashqai eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Dur. Dur şimdi. Biz burada hangi yoldan gidecektik la? Oha şu yola bak. Bu yol nereye gidiyor? Böyle takip etsek. Oo bak bu yol da güzelmiş işte. Neyse yolumuzu bozmayalım. Burada ileride güzel bir viraja geleceğiz çünkü. Bu virajı göstermek istiyorum şimdi. Eyvah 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 eyvah. Kayma lan. Ops dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Anam. Buradan devam ki. Siz çaktırmıyorsunuz. Ben burada bir şey yapmadım. Okus pokus bir varız bir yokuz. Hadi lan Rap Master. Çıkarsın sen. Şu yalnız yollara bak. Ulan köy yolları burada mı yapsak lan? Buraya bir köy yolları mı yazsak başlayalım? Aşırı dar köy yolları. Yeni köy yolları. Uçurum mu yazsak köy yolları mı? Ama bilemedim. Buraya güzel bir başlık yazın kankalar. Size bırakıyorum. Buraya ne yolları yapalım? Uçurum yolları yazacaktım. Çok uçurumlu yollara gireceğiz az sonra. Veya ne yapsak ya? Bak gene kararsız kaldım. Bu başlıkları güzel uyduruyorsunuz siz. Size bırakıyorum kanka. Buraya ne yollar yapalım? Uçurum yolları mı yapalım?
Bak şu köprü yeter, anlıyor musun bak şimdi. Bir köprüye gireceğiz. O köprüden sonra bir viraj yola gireceğiz. Helal et. Bu bizim köprüden değil. Allah. Bu geçen gün ticarileri zorladığım köprüden değil. Bu hareket etmiyor. Bu sabit bir köprü. Ama keşke hareket eden olsaydı var ya. Çok güzel olurdu. Gaza basayım mı? Uçayım mı? Haydi bak. Oh ne güzel gitti. Şu an var ya, arka itiş alsam sağa sol yapsam direkt buraya. Aa biz buraya aşağıdan gelecektik. Yukarıdan iniyoruz şimdi. Ulan tüh, yol yanlış geldik. Bir yerde yanlış yaptık. Ben bu bayırı çıkmak istiyordum ya. Tersten. Bu bir dakika. Bakalım bir. Şunu P'yi al. Motoru kapat. El freni çek. Baksana şu virajı. Alttan çıkmak vardı bu virajı. Alttan çıkarım, şu yoldan gideriz. Bu virajı eh, asla buradan gitmem. Ben şöyle uçurumdan köşesinden gideriz. Oradan geri çıkarız. Kanka bu yolu böyle mumdar edemem. Kimse kusura bakmasın. Bu eğlence tadında. Ops. Dur lan, dur dur. Direksiyon sapıttı. Soldaki yoldan gideceğiz. Bu bayırı geleceğiz geri. Eyvah. Direksiyon nasıl döndü lan daha demin? Var ya, elimi tutsam kaptırırdım yani, o derece hızlı döndü. Bu direksiyonu ne yapacaksın diye soranlar var. Kankam bu direksiyonu kardeşime vereceğim. Alsın eğlencesine ya, ne yaparsa yapsın. V üç yaptıktan sonra. Çünkü V üç bayağı iddialı gireceğiz bu sefer. Bayağı üst düzey bir iddialı gireceğiz. <clears throat> Bütün piyasaya meydana okuyacağız ha. O derece. Şöyle çapraz çapraz hadi bakayım. İyi gidiyor. Freni abanalım. İyi tuttu hemen. Fren iyi tutuyor la. Dön lan. Heh. Şu uçuruma bak. Şuradan bir düşsek var ya, paramparçık oluruz. Paramparçık nasıl bir kelime bilmiyorum ama. Böyle bir şey olur. Eyvah. Titreme lan, titreme titreme, dön dön dön. Ta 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 kayma sesi duydunuz mu? Tekerleri. Zorlayınca iyi gidiyor. Şunu L'den alacağım ya. H'de gidelim kanka. Biraz zorlansın ya. Böyle çok rahat gidiyor. Hem de şeyde Master'ın dört çarpı dörtünü anladım. Belki yurt dışında vardır da. Takviye vitesi olmaz be bro. Hem modcular bu işe bir el atın. Bu modda biraz daha gerçekçi yapın ya. Takviye vitesli Master mı olur? Sanki offroad araç. Ama biz yap offroad yapıyoruz, o da ayrı bir şey. Biz farklı işlerin adamıyız. Her türlü farklı işlev görünür.
Dur lan dur dur dur. Eyvah. <laughs> Ne güzel oturttuk be. Şimdi buradan nereden gidelim? O bayıra gitmeden başka bir yol gider miyiz? Buradan bir yol gidiyor ama. O bayır tersten çıkak da kanka, içimizde kalmaz. Eğlence tadında video yapıyoruz zaten bugün. Herhangi bir konumuz yok bugün. Ops, bu ne lan? Anam. Evi boyuyorlar galiba bak. Dışına kaplama yapmışlar. Aslında bir seri yapabiliriz buraya. Şeye getiriyoruz. Ara evin dışını boyuyoruz tarzı bir şey mi yapsak burada? Yol nerede? Ha, yol burada. Yapıştır. Bu yolu düz çıkmak istemiyordum. Aş yukarıdan çevirmek istemiyordum. Farklı bir yoldan gelip aslında böyle. Ama neyse. Çünkü çok dik bir bayır. Tamam, ilk burada hatta denedim ben. Ayrık yapacaktım dediğim gibi Master'la. Çıkmadı ya. beş yüz kiloya kadar düşürdüm. Yok, çıkmıyor. Bak H'yi alayım şimdi çıkmaz da. L'de çıktım. Dur. Çok kalırsa L'yi alırız geri. Şu yola bak. Biz bu karanlık köy yollarından daha güzel değil mi aslında? Da atmosferi biraz kötü yani. Yol güzel ama atmosfer biraz da gerçekçi bir şey olabilirdi. Karanlık köy yollarının atmosferi çok iyi. Bayağı iyi hatta. Master ile uçurumun dibinden gidiyoruz. Hadi bak. Kalma, kalma. Burada kalınmaz. Dur lan dur, kayma. Oha. Öldük. Öldük. Çaktırmadan şöyle şurada hemen doğacağım. L'yi alalım ki. Burada ölmeyelim. Yoksa öleceğiz. Hadi lan. Hadi. Hadi. Git lan git. Of. Teker iyi yakıyor. Bak burada durulmaz ama sen master'sın ya, kendine gel. Kanka yalnız harbiden yüklü çıkmaması haklıymışız. Bu araba burada şu anda çıkamıyor. Burada hangi araba çıkabilir lan? Bu çıkamıyorsa şu an dört çarpı dördü var. L'de dört teker yakıyor. Vay arkadaş ya. Bakacağım bir dakika. Çok viraj var mı daha? Çok viraj var ya. Çok viraj olmasa burada bir şey yapardık da. Eyvah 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 eyvah. Aga ben bunu şimdi burada nasıl döndüreceğim? Buradan tutsak. Direksiyona bak, direksiyona. Oyunda direksiyon dönüyor ya. Bu da otomatik nasıl çıldırdı. Şurada bir yenileyelim arabamızı. Çaktırmadan devam ki. Hadi bak. Bu tarz videoları sevmiyorum aslında ya böyle. Ya seviyorum da <laughs> böyle çok da zorlamayacak kanka. Yol efsane ama terletiyor be. Çok terledim şu anda gene ya. Video mu çekiyorum, dayak mı yiyorum belli değil. Video çekerken dayak yiyen koca yürekli Ferhat abi yazılanı görer gibi.
Aha bak şuradan gidelim. Rally yolları. Hadi bak. Bu sefer vitesi biraz daha yukarı alacağım. Şurada bir yerde olacak vites. El freni buraya almak istiyorum. Aygın'dan el freni alalım artık. El freni falan. Drift yapamıyoruz ama el freni olsun yani. El freni güzel gözükür. Bakalım. Hadi bakayım. İyi tırmandık ha. Ops dur lan, yolu önümüzü görmüyoruz var ya. Bir düşsek ölürüz burada direkt. Oha şu yola bak. Atlayayım mı lan aşağı? Aşağı atlayasım mı geldi? Atlayayım mı lan aşağı? Az kadro atlayayım mı lan aşağı? Az kadroyu tehdit ediyor. Aşağı atlayayım mı lan? Master'a kıyayım mı lan canına Master? Yalnız iyi gidiyor be. Allah Master. Bak bak hararete bak nasıl yükseldi. Ops. Dur. Şuradan şimdi. El freni çektim de hiç el freni tutmuyor gibi. Yok lan arabada el freni. Bak bak el freni çektim. Zorluyormuş, yok varmış. Az bir şey olsa da var. Ama tutmuyor. Var ama tutmuyor. Önemli değil. Olsun yeter. Sonuçta el freni var. Araç açıklamalarını yazacağım. Daha da gezilmedi. Offroad yapılmadı. Tamamen şehir içi. Aile için kullanıldı. Offroad'ı sattık. Kaya kaya indik lan. Şimdi buradan hangi yoldan devam edelim? Burada bir araba kalsın. Böyle düz gitsek nereye gidiyoruz? Bu yolun devamı var mı? Burada bitiyor. E oradan ne yapacağız? O zaman biz araba neredeydi be? Buradan aşağı inelim. Buradan aşağı inelim. Bu yola nasıl bağlanırız biz buradan? Ben direkt inelim, buradan devam edelim. Yola bak lan. Bu yol da bitiyor. Buradan böyle. Yollar karışık. Aslında sağdan gidersek aynı yola bağlanıyormuşuz zaten. Çalıştır. Hadi bakayım. Kankam haritayı yeni indirdiğim için tam bilmiyorum. Bakacağız yani, kusura bakmayın. Sizle beraber. Mesela şey yapan var. Bir haritada daha böyle güncel yapmıştık. Canlı yayın yapmıştık. Adam canlı yayın tekrarını yazmış. Bak şu yoldan şöyle gidersen daha iyi olur falan yazmış. Sonra baktım onun videosunu çekmiştim. Hatırlıyorum öyle bir şey. Yani BeamNG oynayan adamlar sonra gelip bana yolu tarif ediyorlar. Bak şuradan şöyle git falan filan. Sağ yap sol yap hesabı. Güzel oluyor. Yolları güzel. Benim bilmediğim bu oyunda bir sürü harita var.
Ya ama haritalar küçük olduğu için bizim işlere yaramıyor mesela. Bir şehir haritası var. Tam tam roleplay ha. Böyle kaza yapan arabalar falan olsun böyle. Evin yapısı falan, evlerin yapısı falan çok iyi ama işte küçük. on tane araba kaza yaptıracaksın. Çekeceksin durmadan, hiç durmadan da o da <laughs> o da biraz şey değil. Kayma, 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 kayma. Çok fena kayıyor şu anda. El freni döner mi? El freni çekerek dönme challenge. Bak yol oturduk. El freni çekerek yola oturtan adam, adam gibi adam be. Koca yürekli. Bak koca değil. Koca. Koca yürekli. Bu da iyi oldu ha. Eskiden taç etkinliği yapıyorduk. Şimdi bu başladı. Taç etkinliği yapak lan. Dakika on altı tacımı isterim yazan herkese taç etkinliği. Hadi bakayım. Dakika on altı tacımı isterim. Yazıyorum. Has kadro yazar zaten şimdi bu saate bu dakikaya kadar izleyen has kadro. Taç etkinliği yapalım. Ne zamandır yapmıyoruz. Eskiler bilir. Eskiler çok iyi bilir. Dakika on altı tacımı isteyen herkese yorumda taç koyacağım. Hadi bakayım. on altı. Şuradan. Oğlum oha. Bir dakika lan. Bu nasıl bir... Bu köprü nasıl bir köprü lan? Buradan bu araba... Bu arabanın buradan çıkma ihtimali sıfır. Tamam. Kim ne dersin? Buradan arabanın çıkma ihtimali sıfır zaten. Yani böyle bir şey yok. Yamuk koymuşlar köprü. Bu yüzden şuraya konacağız direkt. Oradan çıkmaz yani. Hiç kimse çıkamaz yani. Kimseyi kandırmaya gerek yok. Öyle bir köprü olamaz. Aha. Adamlar sırf yüksek araba geçmesin diye tavanı azaltmışlar. Peki bu bizi durdurur mu? Durdurmaz. Ne yapacağız? Çözüm odaklı. Hemen şuraya geliyoruz kanka. Şöyle hop. Bu kadar. Biz evi yükseltemiyorsak yolu alçaltırız. Bak bitti. Yolu alçalttık, geçiyoruz. Tavanı sürttük be. Bir video var ya hani adam Ducato ile bir garaja girmiş. Kapalı otopark, katlı otoparka mı ne girmiş. Geri geri çıkıyor. Tavana vura vura gidiyor. O misali. Sağdaki yol nereye gidiyor acaba? Merak ediyorum ama oğlum bu nasıl yol be? Ben buralara gelmeyecektim ha. Yanlışlıkla girdik. Yolu kaybettim çünkü karıştırdım bir yerde, çaktırmıyorum ama. Oha bu nasıl yol? Uçuruma bak. Sen çıldırmışsın diğerleri duyar gibiyim. Eyvah sığmadı araba. Hadi. Oğlum nereye gidiyorsun, kayıyorsun aşağıya? Eyvah yine eyvah. Bir daha gireyim lan buraya. Buraya dönmek istiyorum. Şuradan bir yerden geleyim.
Oğlum bu nasıl yol lan? Buradan hiçbir araba dönmez derken. Of, vurduk. Öne vurduk. Kaç. Aha. Aynamız düştü. Has kadro bak. İkinci aynayı da buraya bıraktım. Aşağı mı düştü lan ayna? Ayna aşağı düştü galiba. Yüzme bilen varsa aşağıda bir ayna var. Alsın. T R T P kullansın. Hediyem olsun. Burada bir yere düşmüştü ama büyük ihtimal aşağı düştü. Denizde. Almak isteyen varsa alabilir. Eğitim aynı ayna saklanır. Orada ayna var. Aş, güzel bir... <gasps> Dur, ne yapıyorsun Ferhat? Önüne baksana. Oha, bu nasıl bir yol lan? Güzel bir yer. Bir dakika bitirak ya. Böyle. Oğlum bu haritayı yaparken sen nasıl bir kafayla yaptın lan? Harita modcusu. Ya bana haritanın falan linkini istiyor. Kanka Steam Atölye modu bu, tamam. Steam Atölyeye giriyorsun, bütün haritaları indir. Elbette sana kafana göre bir harita bulursun. Ben şimdi bunu sana internette bulamam. Ben Steam Atölyeden indiriyorum harita modlarını. Çünkü sorunsuz oluyor. Yani internette indirdiğimiz haritalarda hep tekstür hatası oluyor. Hep. Açıkçası. Ulan aşağı kırıp aşağı atlayasım var. Oğlum bu nasıl bir uçurum ya? Of, dur dur dur, yavaş. Kayma. Topla. Topladık. İyi topladık. Hakkımı yedirtmem, iyi topladım. Bir yerde bitirmek istiyorum artık. Bu uçurumları da şurada bir yerde bitirelim. Aa, şurada ev var. Buraya kadar gidelim. Terden geberdim, yemin ediyorum terledim ya. Çok terledim. Aha yol. Yol, uçurumdan kurtulduk. Master kaç. Canını seviyorsan kaç Master. Bir daha bu yol. Oha, şu yola bak. Anam, bu yol nereye gidiyormuş? Yolları bir ezberlesem güzel şeyler olur gibi burada ya. Neyse. Şu köprüde bitirelim. Haydi bak. Ops, çok güzel bir içerik fikri geldi aklıma. Yemin ediyorum var ya, efsane bir içerik fikri geldi. En kısa zamanda yapacağım. Burada. Bu köprüde. Ay. Evet dostlar. Aha. Gaza bastım yanlışlıkla. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Değişik bir video oldu. Bir farklı bir şey olsun diye bunu çektim. Master çok isteniyordu son zamanlarda. Ben de bir Master videosu olsun. Hem de böyle değişik bir yol bulduk. Orada deneyeyim dedim. Aslında Raptor'la girecektim. Sonra da dedim ki Master olsun. Master ağır yük koydum. Çıkmadı. Bir video çektim bir on yani sekiz dakikalık falan. Ama olmadı. Hani istediğim gibi olmayınca dedim ki bu olmaz kanka. Bu kadar olmaz. Dedim, ne yaptım? Hemen dedim ki yükü at aşağı. Attım denize yükü. Yeniden giriş yaptım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak, like atarak, yorum yaparak e, beni destekleyebilirsiniz. Zil butonu açarsanız sevinirim. Şu an tam üstünde bir adet Master videosu, büyük ihtimal A yük serisini koymuşumdur. Sağ çaprazımda BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG'leri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.